Çiftçilik faaliyetleri başladı. E, iki bin bir yılı iki bin bir yılı ayçiçek ekimlerinin tüm çiftçi camiasına hayırlar getirmesini, bereketli olmasını diliyorum. Şu an e, aşağı yukarı e, bir e, on günden beri ekim faaliyetleri devam ediyor. Herkes, bütün çiftçi ürünlerini ekmeye çalışıyor. Pandemi şartlarına rağmen çiftçide e, durmak yok. Çiftçiye kısıtlama yok. E, duramayız çünkü durulmaz. E, zamanı gelmiş, ekilmesi lazım ürünün. E, girdilerimiz e, biraz yüksek. Mazot yüksek. E, ayçiçeği tohumu, bir torba tohum bin iki yüz lira civarı. Pahalı. E, bu yılda e, ayçiçeği fiyatlarının yüksek olması çiftçiyi kanoladan ayçiçeğine e, eğilim yaptı. Ayçiçeği ekim alanı çoğaldı.
Ekime başladık. Ayçiçeği ekimi benim, benim için daha kolay. Kanola daha zor. E, kanolanın maliyeti daha yüksek. Artı e, kanola yerlere pis bırakıyor. Ottur, şudur, budur. İşçiliği çok zor. Ama ayçiçeğin daha kolay alıştık. yirmi senedir bu işin içindeyim. E, zevkli bir şekilde hayatımızı sürdürüyoruz.
Bir de bu sene yağ fiyatları arttı. Bu da etkiledi mi ayçiçeği ekimini?
E, tabii ki yani yağ fiyatının artması, insanlar daha bilinçli ekiyor, daha çok ürün çıkarmak için uğraşıyor. Fiyatların iyi olması bizim yüzümüzü güldürüyor. İnşallah daha iyi olacak diye düşünüyoruz.
Vallahi pandemide durmak yok. Çalışmaya devam. Günde aşağı yukarı yüz kırk yüz elli dekar yer ekiyoruz. Vallahi pandemiyle bizi etkilemiyor. Çalışmaya devam.